Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden Cuma, 19 Ağustos Cuma, hafta sonuna giriyoruz. Bu haftayı da bitirdik. Biliyorsunuz Ağustos ayı içerisinde bir ek sınav bekliyorduk. Ek sınav yapılır diye bekliyorduk ama ek sınavla ilgili henüz resmi siteden bir açıklama yapılmadı arkadaşlar ve Ağustos ayının da sonuna yaklaştığımız için ek sınav yapılma ihtimali artık arkadaşlar çok zayıf, neredeyse yok diyebiliriz. Yani bu yıl açık lisede ek sınav yapılmayacak gibi görünüyor arkadaşlar ve önümüzdeki süreçte Eylül ayından itibaren birinci dönem kayıtları başlayacak. Önümüzdeki süreçte resmi sitelerden birinci dönem kayıtlarıyla ilgili açıklamalar gelecek. Birinci dönem kayıtları Eylül ayından itibaren de başlatılabilir veya Ağustos ayının sonuna doğru da başlatılabilir. Hemen şöyle takvime bakalım arkadaşlar. Yine biz takvimimizi açalım. Takvime baktığımızda arkadaşlar 29 Ağustos gibi birinci dönem kayıtları başlatılabilir. Veya Eylül ayından itibaren 1 Eylül'den itibaren veya 5 Eylül'den itibaren başlatılır. Genelde birinci dönem kayıtları Ağustos ayının sonuna doğru başlatılıyor. Yani 29 Ağustos'tan itibaren birinci dönem kayıtları başlatılabilir. Resmi sitelerden arkadaşlar açıklamalar gelecek. Resmi siteleri takip ediyoruz. 29 Ağustos'ta başlatılmazsa arkadaşlar Eylül ayından itibaren başlatılırsa 1 Eylül'den itibaren veya 5 Eylül'den itibaren birinci dönem kayıtları başlatılabilir arkadaşlar. Arkadaşlar birinci dönem kayıtlarının nasıl yapıldığına dair kanalımızda videosu var. Yine kayıtlar başladığında detaylı videosunu da hazırlayacağız ama açık liseye yeni kayıt yapacaksanız arkadaşlar buradaki videomuzu şimdiden izleyebilirsiniz. Yine kayıtlar başladığında ayrıca videosunu da hazırlayacağız. Bu videomuzu da sizlere ön bilgi olması açısından hazırlamıştık. Bu videomuzu da izleyebilirsiniz. Yine kayıtlar başladığında daha detaylı videosu da kanalımızdan gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun konusunu toparlayacak olursak ek sınav beklentimiz artık neredeyse bitti diyebiliriz. Yani açık lisede bir ek sınav olacaksa Ağustos ayı içerisinde olması gerekiyordu ve Ağustos ayının da sonuna doğru yaklaştığımız için artık önümüzdeki süreçte bir ek sınav yapılabileceğini pek de düşünmüyoruz. Çünkü pek de bir olasılık kalmadı. Birinci dönem kayıtları da Eylül ayından itibaren başlayacak. Kayıtların ne zaman başlatılacağı da arkadaşlar Eylül ayında yapılacak ama net olarak belli değil. Resmi sitelerden açıklamaları gelecek. Ona göre açık liseye yeni kayıtlarınızı ve kayıt yenileme işlemlerinizi yapabileceksiniz. Arkadaşlar daha önceki videolarımızda da bahsetmiştik. Ek sınav yapılacaksa Ağustos ayı içerisinde yapılması gerekir. Birinci dönem kayıtları yapıldıktan sonra yani Eylül ayından sonra bir ek sınav yapılma ihtimali kalmıyor. Birinci dönem kayıtları yapılmadan önce ek sınavın yapılması gerekir. Yani Eylül ayından sonra bir ek sınav yapılır mı diye aklınıza geliyorsa arkadaşlar, birinci dönem kayıtlarından sonra ek sınav yapılır mı diye aklınıza geliyorsa öyle bir ihtimal de yok diyebiliriz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Birinci dönem kayıtlarıyla ilgili gelişmeler oldukça, tarihler netleştikçe sizlerle paylaşacağız. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Herhangi bir gelişme olduğunda sizlerle anında paylaşıyor olacağız.